Bu salı yani yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört kataloğunda BİM mağazalarında kuru yemişler var, kahvaltılıklar var, birkaç da abur cubur var. Hep birlikte bakalım. Temizlik ürünleri yok. Burcu makarna sosu çeşitleri yirmi beş lira. Greenwood yirmili bitki çayı, yeşil çay çeşitleri yirmi iki elli. Yurt yaprak sarması dört yüz gram otuz yedi elli. Doktor Oetker meyveli sos on yedi elli. Doktor Oetker Dark Kakao yüz gram kırk iki elli. Jacobs kahve çeşitleri bunlar da kırk beş T L arkadaşlar, onlu paketler. Keyifçi Antep fıstığı yarım kilogram iki yüz kırk beş lira. Gesaş tahin ve üzüm pekmezi ikisi bir arada üç yüz gram tahini dört yüz gram pekmezi olmak üzere yetmiş dokuz elli. Gürsoy kavrulmuş fındık içi dört yüz gram yüz doksan T L. Yaşam kadayıf iki yüz gram muhallebilik kadayıf yirmi yedi elli. Makaroma makarna çeşitleri on dokuz yetmiş beş. Doktor Oetker zencefilli tarçınlı kurabiye elli dokuz lira. Uno pasta keki altmış dokuz lira. Makaroma lazanya altmış dokuz elli. Derme yaş hurma beş yüz gram seksen dört elli. Fisko Birlik kabuklu fındık bir kilogram yüz doksan dokuz elli. Pesotti hazır profiterol topları otuz yedi elli. Mezzet meze çeşitleri yirmi dokuz elli. Jacobs Monarch Gold kahve yüz gram yüz beş lira. Ofçay Rize bir kilogram siyah çay yüz on dokuz lira. Çikolata kalıbı Dubai her zamanki gibi otuz iki elli. Burcu sos çeşitleri yirmi yedi elli. Doktor Oetker krem şanti ve pudra şekeri altmış dokuz elli. Ülker beyaz pul çikolata elli beş T L. Ülker sütlü pul çikolata kırk dokuz elli. Makaroma makarna Kezeris beş yüz gram yirmi yedi elli. Greenwood ıhlamur ve kış çayı çeşitleri altmış dokuz elli. Kristal şekersiz kola otuz dört elli. Kınık aromalı maden suyu çeşitleri altılı otuz dokuz elli. Kahve Dünyası üç tane yüz gramlık Türk kahvesi bir de draje seti yanında hediyesi yüz on dört elli. Simbat soslu karışık kuru yemiş beş yüz gram yetmiş dokuz elli. Simbat çiğ badem üç yüz gram yüz yirmi dokuz elli. Simbat kavrulmuş kaju üç yüz gram yüz otuz dokuz elli. Züber Nutos nohut cipsi elli beş gram otuz iki elli. Çerezza mısır çerezi on sekiz elli. Patates tırtıklı cips yirmi yedi elli. Yeni Kavaklıdere şalgam suyu üçlü kırk dokuz elli. Pin aromalı içecek çeşitleri yirmi dokuz elli. Nuts and Bites soslu cips fıstık yirmi dokuz elli.
Simbat mısır kavurgası iki yüz gram yirmi beş lira. Doktor Oetker pembe pudra şekeri on altı elli. Eti Etimek yetmiş beş T L. Burcu salata çeşitleri kırk yedi elli. Orvega çıtır nohut yirmi beş T L. Nuts and Bites Dakota çekirdek yirmi dokuz elli. Nuts and Bites yerli badem yüz kırk dokuz elli. Orvega kara buğday cipsi on dokuz elli. Patito patates cipsi yirmi dört T L. Antebella Antep fıstığı kreması yüz altmış beş lira. Merci Stick çikolata çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Doktor Oetker pastacı kreması on dokuz elli. Destek için videoyu beğenelim, kanalımıza abone olalım. Bildirim zili var, ona tıklayıp da mutlaka tümünü açalım. Ülker Bitter çikolata iki yüz gram seksen dokuz lira. Simbat tuzlu yer fıstığı bir kilogram yüz on dokuz elli. Ülker Deluxe kakaolu gofret iki yüz yirmi gram yirmi yedi elli. Wafer Master fındıklı gofret yirmi dokuz lira. Nutova kabak çekirdeği iki yüz gram elli yedi elli. Cipsi Party deniz tuzlu tortilla mısır on yedi elli. Star Crack patlamış mısır yirmi üç elli. Parti mısır cipsi taco yirmi dört elli. Patito patates cipsi çeşitleri iki yüz gram otuz iki elli. Maristella puf börek kırk dokuz elli. Nestle sütlü kuvertür çikolata otuz dokuz elli. Enerji efervesan tablet elli beş lira. Protein Ocean protein tozu yedi yüz lira. Limi aromalı içecek çeşitleri otuz altı elli. Juss buzlu çay çeşitleri on iki elli. Meysu karpuz çilek meyveli içecek yirmi dokuz lira. Ocean kolajen protein dört yüz lira. Didi şeftali aromalı içecek otuz dört elli iki buçuk litre. Performans multivitaminli içecek yirmi altı elli. Meysu vişne meyveli içecek yirmi dokuz lira. Siri Shake tahıllı meyveli içecek on dokuz elli. Wafer Master kremalı gofret kırk dokuz elli. Bebeto yumuşak şeker yirmi beş elli. Haribo yumuşak şeker yirmi dokuz lira. Swiss Alps İsviçre çikolatası kırk bir elli. Aykul enerji içeceği yirmi bir elli. Bu salı bu hafta BİM'de Rival maden suyu on üç elli. Dimes Cool Mix yirmi dokuz elli. Çok teşekkürler destek olanlara, izleyenlere. Diğer videolara göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.